Dur baş. Heh.
Merhabalar. Şu an Tuncay'ın kanalından. Şu an ben sadece Tuncay şu an dönüyor.
Evet, çok döner o kendisi.
Bugünkü şeyimiz ilk defa YouTube'a çıktığımız için YouTube'da videolarını beğendik mi? Mesela abone olduk mu? Yorum yazdık mı?
Ha, abone oldun mu mesela? Ben senin yorumunu gördüm.
Sizin yorumlarınız kapalıydı galiba ben yazdığımda.
Bazılarında kapalıydı.
Bayağı yani saat gece 3'te yazmıştım size yorum olarak.
Bak. 3'e kadar niye uyumuyorsun sen bir defa? Yakaladık.
Uyanmıştım, su içmeye kalkmıştım. Aklıma geldiniz, ben de yazdım.
Yalancı. Yalancı.
Vallahi yazdım.
Tamam, devam et neyse. Hı.
Sizde sıra soruyorsun.
Nasıl buldun videoları, izlediğin videoları?
İzlediğim videolar güzeldi. Bazılarında Tuncay yoktu. Ya hatta çoğu da güvercin videosuydu.
Evet. Evet, bizim ağırlıklı güvercin ama eski videolarımızda Tuncay'la bayağı bir videolarımız var.
Aynen.
Aşağılara inersen.
Onlara baktım, aşağılara indim ama onları izlemedim.
Hı. İzlemedin gelmişsin burada konuşuyorum bir de ya. Çok ayıp. <laughs>
Onlara baktım ama izlemedim.
Tuncay'ı nasıl buldun? Tuncay nasıl bir çocuk?
Tuncay iyi bir çocuk ama biraz utangaç.
Değil mi?
Videosunda şurada diyordu ki videoyu kapat kapat falan. En sonunda dedi ki, en sonunda diyeceğim ki çıkın gidin ben YouTuber'da video çekeceğim, ben YouTuber'ım diyeceğim falan filan demişti.
Evet. Evet, o bir başlarda utanıyor ama sonra açılınca fena açılıyor.
Ama bayağı utangaç ya.
İşte bana çekmemiş. Bana çekseydi, değil mi?
Böyle bir YouTuber görmedim ben.
Utangaç YouTuber. Belki burada kızlardan utanıyordur.
Aynen.
Olabilir.
Benim de öyle bir tikim var.
Değil mi? Olabiliyor öyle.
Ama YouTuber'lardan utanmıyorum.
Ama Tuncay da alışacak artık böyle. O hep biz kendi kafamıza göre çekiyoruz ya. Şimdi birkaç kişi tanıyor dışarıda böyle görünce. Ama söyleyeyim mi sana? Suriyeliler tanıyor Tuncay'ı.
Emin misiniz?
Evet, çünkü onlar güvercin videosu izliyor.
Neden kendi tarafını tanımıyor da Suriyelileri tanıyor? Yalnız Suriyeliler bunu izler.
Tuncay değil.
<laughs>
Çünkü onlar güvercin videosu izlediği için Tuncay'ı oradan tanıyorlar.
Tuncay'ın saçları kesilmiş.
Evet, tıraş oldu.
Siz de tıraş olmuşsunuz.
Yok, ben olmadım. Yanılıyorsun.
Sakallarınız sanki beyazlamış.
<laughs> Beyazlamış, evet. Yaşlandım.
Ya kaç gün geçti ya?
Görüşmeyeli yaşlandım. <laughs> Tuncay insanı yaşlandırıyor böyle işte.
Merhaba.
Tamam. Bir şey demek istiyor musun abonelere?
Kanalımıza, yani
Tamam. Kanal hepimizin kanalı, evet. Rahat ol.
kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Beğen.
Beğenmeyi de unutmayın.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Like atmayı da unutmayın.
Evet.
Like atmayı unutmayın.
Ne unutmayalım?
Burada da kızlar başımıza toplandı, bir tane erkek var burada.
Evet.
Bu da benim en iyi arkadaşlarımdan birisi.
Horoz. Evet. Hepiniz çok iyi arkadaşsınız gördüğüm kadarıyla.
Bu da. En yakın arkadaşlarım. Onlar benim kuzenim sayılıyor. Arkadaşım sayılmıyor yani. O yüzden size arkadaşım demedim.
Sen var ya çok üçkağıtçısın ha. 2 dakikada sattın, hemen satışa getir.
Dilli bir de dilli dilli.
Dilli mi? Senin dilin yok mu?
<laughs> En fazla değil.
Bence sen de çok dillisin.
Gel keselim bence.
<laughs> Canım benim. <laughs>
Mina burnun düşmüş.
Kediye bak.
Tuncay tek kaldı.
Ya. Kızı çevirdiler.
Evet, Tuncay yine sevdiği dönme dolapta çılgınca eğleniyor diyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşları organize oluyor. Biraz sonra Tuncay'a bir şaka yapacağım.
Kamera şakası. Çekiyor musunuz?
O nasıl kamera şakası? Çok kısa oldu.
Ne yapacak? Kamera şakası yapalım dedi.
Tuncay bile anlamadı ne olduğunu. <laughs>
YouTube kanalı izleyeyim bence. Çekiyor musunuz gerçekten?
Hı?
Gerçekten çek.
Çekiyorum ama çok kısa kestim.
He. Şu an videoyu kapatmayın, kapatmayın.
Tamam, kapatmayayım, tamam.
Dursun konuşmasak da çekin.
Şarjım bitene kadar çekerim.
Tuncay'ın kanalına yani baktım, aşırı beğendim. Aşırı.
Hadi çevirin, niye çevirmiyorlar onları?
Bence de çevirin.
Evet, kadro tamam.
Benim şu an elimde slime var. Hep elimde slime var. Birazcık da slime videosu olsun bence.
Tuncay'la slime videomuz var ama kısa.
Bekle. Ya ama Melike bunu ne yapmışsın? Hep senin eline gelince böyle oluyor. Toparlayamıyorum yine.
Onun eli kirli o yüzden.
Slime'ı nereden nereye getirmişsin? Daha demin de düştüm.
Gördüm burada düştüğünü.
Ben slime'ı yere düşüre düşüre.
Yok, şurada düştü.
Evet gördüm. Buradan göründü.
Tuncay'a kamera şakası yaptık. Şu an videoyu daha demin kapatmıştık. Videoyu birbirlerine birleştirirsiniz artık.